Merhaba çocuklar, ben İbrahim öğretmeniniz. Bugün bir kahramanlık destanı, milli mücadele konusunun son konularını işleyeceğiz. Benim sevgili öğrencilerim, hangi konular var bir bakalım. Güney cephesindeki kahramanlar, Doğu cephesindeki savaşı bitirmiştik. Güney cephesindeki kahramanlarımıza bakacağız. Oradaki mücadeleyi inceleyeceğiz. Ve Batı cephesinde savaş, milli mücadelenin en yoğun geçtiği cephe konusunu işleyeceğiz benim sevgili öğrencilerim. Gelin milli mücadelede Güney cephesi çocuklar, Güney cephesinde çocuklar kim işgal ediyordu Güney cephesindeki Antep, e, Maraş, Urfa'yı çocuklar? Fransızlar işgal ediyor buraya. Buradaki mücadele kimle oluyor çocuklar? Fransızlarla oluyor. Düzenli ordu yok çocuklar. Bu mücadelede düzenli ordu yok. Halkın oluşturduğu birlikler, halkın e, işgallere karşı e, örgütlenip e, düşmanla savaştığı birlikler var çocuklar. Buna biz ne diyoruz çocuklar? Kuvayi Milliye var çocuklar. Düzenli ordu burada yok. Kuvayi Milliye, yani halkın kendisi e, ülkesini, vatanını, şehrini savunuyor, savunuyor, savunuyor. E, ve bakalım bu savunmada çocuklar bazı kahramanlarımız var. E, Maraş'ta çocuklar Sütçü İmam. Ermeniler çocuklar oradaki e, bayanları rahatsız ediyor. Hamamdan çıkan bayanları ve Sütçü İmam ilk kurşunu sıkıyor ve Kahramanmaraş'taki mücadele başlıyor. Antep'te Şahin Bey, Urfa'da Ali Saip Bey, Osmaniye'de Tayyar Rahim Rahmiye Hanım şehirlerin kurtulmasında önemli olan kahramanlarımızdır çocuklar. Düşmanlara gösterdiği başarılardan dolayı çocuklar savaş sonrasında savaş sonrasında Maraş'a kahramanlık ünvanı, Maraş'a kahraman ünvanı veriliyor. Benim sevgili öğrencilerim kahraman. Antep'e gazi ünvanı, Urfa ise şanlı ünvanları veriliyor e, bu savaştan sonra. Gelelim milli mücadeledeki Batı cephesi. Batı cephesinde çocuklar düşman Yunanlılar. E, Batı cephesinde mücadele ettiğimiz düşman çocuklar Yunanlılar. E, bu cephedeki kahraman, kahramanlarımıza bakalım çocuklar. Gazeteci Hasan Tahsin İzmir'de Yunanlılara karşı ilk kurşunu atan ve milli mücadelenin sembolü olmuş kişilerden bir tanesi. Ege'de Yörük Ali Efendi, Kuvayi Milliye halkın kurduğu birliklerin e, kurduğundaki bir e, başkanı, komutanı diye düşünebiliriz. Onların başına geçiyor. Batı Cephesi komutanlığında önce Ali Fuat Paşa, sonra ise çocuklar ikinci Cumhurbaşkanımız olan İsmet İnönü komutanlık yapıyor. Bakalım hangi cepheler var? Ee, Batı cephesinde çocuklar bir e, komutanlara bakalım. Birinci İnönü Savaşı'nın komutanı İsmet İnönü, İkinci İnönü Savaşı İsmet İnönü, Kütahya Eskişehir Savaşları İsmet İnönü, Ve bu savaştan sonra çocuklar e, komutayı kim alıyor? Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk alıyor Sakarya Meydan Muharebesi'nde. E, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde de yine komutan kim çocuklar? Mustafa Kemal Atatürk. Batı cephesindeki savaşları tek tek inceleyelim bakayım hangi savaşlar var. Birincisi çocuklar İnönü e, Savaşı. Birinci İnönü Savaşı Yunanları yeniyoruz. Yunan, Yunanlar saldırıya geçiyor. Biz savunma yapıyoruz çocuklar. Yunanlar saldırıyor, biz savunuyoruz. Düzenli ordunun ilk başarısıdır. Bu, bu savaş sonrasında çocuklar Sovyet Rusya, o zamanki Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması imzalıyor. İkinci İnönü Savaşı'na gelelim. Yine e, düşman çocuklar Yunanlılar. Yunan yine düşman, yine Yunanlılar saldırıyor çocuklar. Ee, biz yine savunmadayız. Yunanlıları yeniyoruz birinci, ikinci İnönü Savaşı'nda. Bu savaş sonunda da çocuklar İtalyanlar Anadolu'dan çekilmeye başlıyor çocuklar. Evet, e, bu savaştan sonra Mustafa Kemal Atatürk siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus kaderinde yendiniz. Yani makus kötü kaderinde yendiniz. Devamlı yenilen bir e, ordu var. E, bu iki savaştan sonra çocuklar nedir? Artık Türk ordusu kendine güvenini artıyor. Bir sonraki savaş, savaşımız çocuklar Kütahya Eskişehir Savaşları. Yine düşman çocuklar Yunan. Yine savunmadayız. Savunma yapıyoruz. Yun, e, Yunanlılar saldırıyor. Biz savunma pozisyonundayız. Ve bu savaşta çocuklar maalesef ülkemiz yeniliyor. Ee, bu savaştan sonra çocuklar e, Ankara'da e, Yunan kuvvetleri Polatlı'ya kadar geliyor. Ankara'nın dibine kadar geliyor. Top sesleri Ankara'dan duyuluyor. E, mecliste tartışmalar ortaya çıkıyor. E, ordunun durumu nedir? Milletin durumu nedir? Savaşta yine yeniliyoruz mu? E, meclisi, Ankara'daki meclisi Kayseri'ye taşıyalım diye e, birçok konuda tartışmalar çıkıyor ve e, bu yenilgiden sonra çocuklar e, meclisten başkomutanlık, başkomutanlık yasası çıkıyor ve başkomutan kim oluyor çocuklar? Mustafa Kemal Atatürk başkomutan seçiliyor. Bundan sonraki savaşları kim yönetecek çocuklar? Başkomutan ünvanıyla Mustafa Kemal Atatürk yönetecek. Evet, Mustafa Kemal Atatürk hemen ordunun ihtiyaçları, çünkü ordunun her şeye ihtiyacı var çocuklar. Ayakkabıdan, attan, eşekten, çünkü ordu zayıf bir ordu. Ee, Yunanlar bize göre kat be kat üstün durumdalar. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için yiyecek, içecek, buna benzer ihtiyaçları karşılamak için çocuklar tekalifi milliye, yani Türkçesi ulusal vergi emirleri yayınlanıyor benim sevgili öğrencilerim. Gelelim Sakarya Meydan Muharebesi. Yunanlar çocuklar silah ve asker bakımından bizden çok üstün. Ee, bu savaşta da yine savunma yapıyoruz çocuklar. Yunanlar saldırıyor bize. Biz savunuyoruz ve bu savaşta Yunanlıları yeniyoruz çocuklar. Komutan kim? Mustafa Kemal Paşa'ydı ve bu başarısından dolayı meclis tarafından iki unvan veriyor çocuklar. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ü bazen duymuşsunuzdur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk diye, diye hitap ederiz. Bir de askerde en rütbe olan Maraş, Maraşellik rütbesi veriliyor Mustafa Kemal'e. Evet, bu savaştan sonra çocuklar artık Mustafa Kemal'in tarihe geçmiş bir sözü var. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Bu satıh bütün vatandır. Bundan önceki savaşlarımızda gördüğünüz çocuklar her zaman Yunanlar saldırıyor, biz savunuruz. Belli bir sınırı savunuyoruz. Bundan sonra artık diyor ki bir sınırı savunmak yok. Sınır ülkenin tamamıdır. Artık savunma yapmıyoruz. Saldırıya geçiyoruz. Yani hücuma geçeceğiz. Bu savaştan sonra artık hücuma geçeceğiz. Bu savaş sonucunda çocuklar kazanılan bu askeri zaferlerden sonra diğer ülkelerle anlaşma imzalanıyor. Ermenistan'la, Gürcistan'la, Azerbaycan'la Kars Anlaşması imzalanıyor. Bugünkü ülkemizin doğu sınırı bu savaşta, bu anlaşmayla belirlenmiş oluyor. Ve bu savaş sonucunda çocuklar Fransızlar da Güney cephesinde mücadele ettiğimiz Fransızlar da Ankara Anlaşması imzalanıyor ve ülkemizi terk ediyorlar. Gelelim Başkomutanlık Meydan Muharebesi. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlıyor çocuklar. Büyük Taarruz'da otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide e, bitiyor bu savaş. Evet, bugüne kadar yaptığımız çocuklar savaşlar neydi? Savunmaydı. Savunuyorduk. Yunanlar saldırıyor. Biz belli bir sınırı savunuyorduk. Artık bu ilk defa çocuklar e, Türk ordusu Yunanlılara karşı hücuma, Allah Allah Allah, hücuma geçmiş, saldırıya geçmiştir. yirmi altı Ağustos'ta Afyon'da başlamış. otuz Ağustos günü. otuz Ağustos zaten ne olarak kutluyoruz çocuklar? Bu, ki bu günü hatırlıyorsunuz. Ne bayram olarak kutluyoruz? Zafer Bayramı olarak kutluyoruz değil mi? Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. otuz Ağustos günü Türk ordusu kesin zaferiyle sonuçlanıyor. Yunanlılar artık gerisin geriye geldikleri gibi Yunanistan'a doğru geri çekiliyorlar. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün yine askerlere söylediği bir söz var. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri emri veriyor ben sevgili öğrencilerim. Yunanları kovalıyoruz ve e, dokuz Eylül'de İzmir'e girilerek düşman dokuz Eylül'de İzmir'e giriliyor. E, bin dokuz yüz yirmi ikide e, düşman e, denize dökülüyor. Evet, e, oradan da ordumuz çocuklar Boğazlar bölgesine, İstanbul'a doğru yürüyüşe geçiyor. Burası çünkü İngilizler ve Fransızlar işgali altında. Bu savaşı göze alamayan İtilaf devletleri çocuklar ateşkes imzalıyor. Savaşmak istemiyoruz. Sizinle baş edemeyeceğiz. Sizinle ateşkes imzalayalım. Ve on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Mudanya Ateşkes Anlaşması imzalanıyor benim sevgili öğrencilerim. Ee, bu anlaşmayla savaş sona eriyor. Bakalım, iki tane anlaşmamız var. Birincisi Mudanya Ateşkes Anlaşması dedik çocuklar. İmzalayan devletler Türk Devleti ile İngiltere, Fransa, İtalya imzalıyor. İsmet Paşa temsil ediyor. İmza koyan İsmet Paşa. Kurtuluş Savaşı'nın sona erdiği bir anlaşma. Batı cephesi düşmanlardan temizleniyor. Boğazlar çocuklar İstanbul, Boğazlar, İstanbul ve Doğu Trakya e, savaş yapılmadan kurtarılmış oluyor. Ve gelelim çocuklar Ateşkes Anlaşması'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi üçte yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşma adı üstünde çocuklar İsviçre'nin Lozan şehrinde imzalanıyor. İsmet İnönü bizi temsil ediyor. İmza koyan kişi İsmet İnönü. E, bu anlaşmaya göre çocuklar ülkemizin bugünkü sınırları belirleniyor. Büyük ölçüde sadece Hatay hariç çocuklar. Hatay daha sonrasında ülkemize katılıyor. Yeni Türk Devleti'nin bütün dünya tanıdığı ve Lozan Anlaşması'ndan sonra çocuklar düşman askerleri de İstanbul'dan ayrılmış oldu benim sevgili öğrencilerim. Evet, milli mücadele konusunu bu şekilde bitirmiş olduk. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.